Yaramazsın, yaramazsın çok
O ne demek Elif, yaramazsın. Kim yaramaz? Dur şöyle göz çeksem daha mı güzel acaba?
Kukuni. Yaramazsın, yaramazsın, kukuni. Bu ne Elif?
Kukuni ne Elif?
Evet, maymunun ismi.
Nerede?
Yaramazsın, yaramazsın.
Nerede nerede maymunu?
Çizgi film.
Öyle mi? Ben hiç hatırlamıyorum öyle bir çizgi film.
Yaramazsın, yaramazsın, kukuni.
Yaramazsın, yaramazsın, yaramazsın.
Biz bunu beraber almıştık değil mi?
Evet.
Toy Shop'tan almıştık. Kaç paraymış? otuz beş liraymış arkadaşlar. Ya fiyatı cazip ama tabii içinde neler olduğunu bilmiyoruz. Bakacağız bakalım. Sushi set.
Sushi set.
Merhaba.
Aa, doğru, merhaba demedik, hemen konuşmaya başladık.
Merhaba.
Sanki biraz sesim de alçak gibi değil mi? Neden alçak arkadaşlar? Söyleyeyim size. Çünkü burada bir arkadaş uyuyor. <laughs> Bakar mısınız uyuyuşa? Bacakları açık, kollar her zaman yukarıda uyurken. Uyuyor arkadaşlar Berkay bebek. Ve e, aslında biz yine de çok rahatsız olmuyor ya, değil mi? Yani sesten çok bağırmadıkça, çok ekstra bir ses çıkarmadıkça. En çok rahatsız olduğu ses şey, bant.
Yemek.
Hayır, bant açarken böyle bir hışır hışır ses çıkıyor ya.
Aynen.
O bant sesinden arkadaşlar birden irkiliyor, birden bağırmaya başlıyor. Açık mı? Şey var mı yoksa ba- aa, bant var, bant, bıçak lazım. Bantı açtım da şurayı açmaya çalıştım. Dur şimdi.
Evet,
Şöyle, ben de merak ediyorum gerçekten içinden. Yani aslına bakarsanız bakayım içinden çıkacak şeyin sayısı kaç tane?
Üç tane.
Oyun hamurunun sayısı sadece üç tane mi?
Evet.
E üç, sadece üç tane oyun hamuruyla biz ne yapacağız?
küçük. Küçük.
Hadi küçük küçük olması önemli değil de. Ya şurada bile bak kaç tane renk var Lera, görüyor musun? Sarı, siyah, beyaz, turuncu, kırmızı, yeşil.
Ha, çünkü bak olabilir.
Karıştırabiliriz.
Kırmızı, mavi, bak.
Aa, karıştırın diyor. O renkleri de siz oluşturun diyor.
Evet.
Kırmızı ile mavi karıştırırsan pembe, sarı ile kırmızıyı karıştırırsan turuncu, mavi ile sarıyı karıştırırsan da yeşil oluyormuş. Anladım. Yani o renkleri biz kendimiz yapacağız, öyle mi?
Bakalım.
Yapabilir miyiz? Hoppa. Bakayım, ben kalıpları merak ediyorum ya. Arkadaşlar Lera sushi'yi çok seviyor.
Evet.
Ben de hiç sevmiyorum.
Tahtada yapıyorum.
Ben de ben de hiç sevmiyorum. Hiç yiyemiyorum.
Ama ben de bugün istiyorum.
Ne?
Bugün istiyorum.
Yok canım, bugün yok.
Bugün çok istiyorum.
Dur bakayım şimdi. İçinden çıkacak kalıpları merak ediyorum ben.
Aç, aç baba lütfen.
O servis tabağı galiba. Değil mi? Şunlar bak kalıplar.
Abone.
Yalnız kalıplar bayağı çokmuş arkadaşlar, içinden çıkan kalıplar.
Bu bilmiyorum.
Yeterince kalıp var içinde.
Bu, bu. Aa, bu bak Elif.
Hangisi?
Yes. <laughs> Ne böyle?
Bilmiyorum. Bu su.
Anladım.
Dur bakayım. Bak sushi yemek için sushi.
Oh, nerede baba?
Neyi deniyor bunlara? İsmi neydi çubuklara?
Палочка.
<laughs> Palışki mi deniyor Rusça?
Evet.
Palışki aslında çubuk demek. Demek ki Türkçe'de de çubuktur herhalde. Bir de böyle enteresan bir bıçağı var arkadaşlar.
Şeylerin oyun hamurları küçük ve de az ama işte yani idare edeceğiz.
Ben de alabilir miyim ben? Hayır.
Şimdi herkes ne yapacağına karar verdi mi?
Hayır.
Hayır.
Tamam. Ben
Baba aç lütfen bunu.
ben seçimimi yaptım.
Ben hayır.
Dur. Şimdi herkes e, bir, bir şeyi herkes alsın.
İkinci nokta Baba ikinci nokta.
Herkes bir rengi alsın, tamam mı? Ondan sonra ne yapalım biliyor musunuz? Sen, sen beyaz aldın ya Elif. Bana beyaz lazımsa ben sana benim sarıdan biraz vereyim. Değiş, değiştirelim, oldu mu?
Biraz. Çok çok.
Aslında beyaz da herkese en çok beyaz lazım ha.
Evet.
Ben hata ettim ben sarıyı seçmekle. Yalnız kokusu bir acayip değil mi? Çok çok kimyasal bir kokusu var arkadaşlar.
Ben ben karar verdim.
Değil mi? Yani oyun hamurlarını genelde böyle buğdaydan falan yapıyorlar.
Ben karar
Ama e, ben bunda biraz böyle kimyasal bir koku sezdim. Evet, kırmızı da aynı kokuyor. Elif, seninle biraz değiştirelim mi?
Aa, bana biraz beyaz.
Hadi. Tamam, vereyim sana beyaz.
<laughs> Bana lazım biraz.
Ama çok az oldu Elif o. Al o zaman ben de sana vereyim. Tamam, teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Çünkü bu olmadan, beyaz olmadan hiçbir şey yapamıyorsunuz arkadaşlar.
Kırmızı lazım Elif?
Hepsinin e, beyaz aldığın kadar kırmızı vereceksin ona.
Evet lazım.
Hepsinin altında kırmızı şey var, beyaz var. Şimdi ben ona göre evet, en güzeli yapacağız arkadaşlar.
Ben de istiyorum.
En güzelini seçeceğiz.
Ben bunu yapacağım.
Hmm.
Bir saniye, ben kendi hamurlarımı şöyle sağlama alayım da.
Teşekkür ederim bana daha yazın dedim.
Tamam.
Çok güzel.
İşte çok güzel.
Şöyle. Ee, canım onu bir alabilir miyim bir saniye?
Ama buna var.
Sana, sana da lazım da bana da lazım. Şimdi ya vereceğim hemen sana. Dur sen. Oo, süper oldu. Heh, süper oldu arkadaşlar.
Ha, bu ne? Baba ben sorabilir miyim bu ne?
Ya bu zaten önemli olan bundan sonrası ya. Bunu şeyini yapmak. Üstünü hazırlamak bunun güzel, anladın mı?
He, bundan yapıyor.
Evet. Bak benimkilere hiç, oyun hamurlarıma hiç saldırmayın. Lütfen.
<laughs> Çok var.
Hayır, çok değil. Herkesin aynı sayıdaları. Herkes bir tüp aldı.
Ama benim sarı yok.
İşte birazdan sarıyla kırmızıyı değiştirir. Sana lazımsa sen bana kırmızı verirsin. Ben sana onun yerine sarı veririm. Herkesin eşit sayıda olması lazım.
Hmm.
Heh. En güzel benimki olacak. Bak şimdi seyret. Şöyle. Bunu nasıl yapıştıracağız? Heh.
Tamam, ama nasıl siyah renk olur?
Siyah renk bak şöyle. Biraz beyaz, biraz şey. Üçünü birden karıştırırsan siyah gibi olma veya kahverengi mi olur? Pardon. Sana bak biraz beyaz verdim, kırmızı aldım.
Bakayım. Ama olmuyor kahverengi. Bu turuncu gibi oldu aynı.
Evet.
Dursun.
Ben turuncu ve mavi yazın. Ama mavi yapıyoruz.
Neden düştü?
Mavi yapamıyoruz.
Dur bakayım. Ben şimdi şunu yapacağım. Bence çok değişik olacak. He. Evet. Tamam. Bir tane daha böyle bir şerit yapayım.
Sarı lazım.
Sarı bende var. Kırmızı ver biraz.
Ben de de.
Vereyim sana sarı. Bakayım. Verdiğin kadar vereceğim sana.
Tamam.
Al. Biraz daha vereceğim. Al.
Teşekkür.
Tamam.
Aa, ya sarı istiyorum.
Ha, sarı istiyorsun. Benim zaten sarı. Al.
Bu aynı değil. <laughs> Kırmızı daha büyük.
Nasıl aynı değil? <laughs> Hayret bir olaysın hala. Tamam. Arkadaşlar bakar mısınız? En, ilk önce ben bitirdim bir tanesini. Benim bitti. Neyli bu Lera? Ee, altı pirinç. Üstü e, böyle bir hardallı bir şey galiba. En üstünde de böyle havuç yaprağı var sanki. Böyle çok değişik değişik arkadaşlar çeşitleri var sushi'nin. Ama en çok yapılan aslında siyah kesinlikle olması lazım.
Evet.
Şimdi şu e, en klasik sushi'ler şunlar böyle.
Bence siyahtan yazın kafamı yapmak.
Dışına neyden yapıyorlar bu siyah şey, ne oluyor?
Aa, evet.
Deniz yaprağı mı? Deniz yaprağı değil mi?
Deniz.
Deniz yosunu galiba arkadaşlar. Onunla böyle dışına yapıyorlar.
Benim bir tane hazır.
Bakayım hangisi?
Bunu yaptım.
Hmm, güzel olmuş.
Neden, neden benim renk yok?
<laughs> Bizimki güzel oldu.
Ben şimdi istiyorum yapmak.
Ben şimdi bir tane daha yapacağım.
Ben şimdi yapacağım. Neyi ben yapayım şimdi?
Şu bunun üzerine mi konuyor bu?
Hayır.
Değil mi? Ne o?
Böyle içmek için.
Hmm. Ama çok az ya. İçindeki oyun hamuru çok az arkadaşlar.
Hmm, ne yapayım?
Yani en azından iki tane daha renk olsaydı.
Ha, pembe, beyaz ve kırmızı.
Çünkü sushi'lerin renkli renkli olması lazım. Siyah renk oyun hamuru bulmak da çok zor.
Somon.
Havyar neresi?
Havyar kırmızı.
Kırmızı havyar mı?
Evet, somon. Çok yaşayın.
Çok yaşa.
Teşekkür ederim. Ben pembe.
Aa Lera, o niye onu sen alıyorsun? Onu kura çekeriz.
Ama beraber.
Herkes mi oraya koyacak?
Evet.
Ha, o zaman olabilir evet.
Şimdi biraz pembeden koyayım.
Ya hiç olmuyor ya. Ben ya da biz mi beceremiyoruz bilmiyorum. Renkler az olduğu için çok böyle canlı canlı olmuyor. Bana çok cıvıl cıvıl gibi geliyordu. Bak bak benim ikinciye bak. Arkadaşlar nasıl? Bence en şık benimkiler oldu.
Baba, ben sushi istiyorum.
Bakayım. Bu nasıl bir şey oldu Elif? Aa, bu şey bu. Ee, Lera bu ne? Bak bak şu salam gibi de şu ne?
Somon.
Somon mu?
Evet.
Ha. Güzel olmuş Elif ya. Turuncuyu çok güzel tutturmuşsun gerçekten. Ben ben de yapacağım aynısından bir tane.
Ben de yap.
Ben sonuncuyu yapıyorum şu anda.
Ben de. Ben üçüncü.
Çok güzel oluyor benimki yalnız.
Arkadaşlar benimkiler gerçekten e, Elif'le Lera'nınkilere beş basar.
Şimdi sen bana bak.
Çok ama gerçekten ama Lera baksana bir kerecik.
Şimdi sen bana bak nasıl ne ben yapacağım.
Bak bak şimdi.
Ben çok güzel bir şey.
Üzerine şöyle bir somon somondan bir
Kırmızı alabilir miyim?
Tabii ki al.
parça da koyalım. He.
Hepsi al.
Şimdi onun üstüne de somonun üstüne şu nelere? Şu beyazlar ne biliyor musun?
Bilmiyorum.
Sanki beyaz peynir gibi ama veyahut da pirinç ezmesi de olabilir. Som, somonun üstüne öyle koymuşlar. Ben de öyle geniş koyacağım.
Bu ahtapot benziyor.
Aa, benziyor gerçekten. Doğru.
Ama sushi ahtapot ben bilmiyorum.
Ha bu neden ahtapot?
Bir de onların isimleri de var değil mi? Benimki de bu. Bakın üç tanesini de ben şöyle göstereyim. Arkadaşlar benimkiler bunlar. Elif seninkiler nerede?
İki tane bu.
Hop, Elif iki tane yapmış.
Ama güzel bak evet.
Hayır.
Bakayım. Arkadaşlar siz kendiniz karar verin.
Hadi.
En güzel hangisi? Şunlar e, Lera'nınkiler.
Hayır. Ya bunu ben yaptım.
Ama süre doldu. Hadi onu da sayalım, tamam.
Aha. Aa, Elif'in krab.
Şunlar benimkiler arkadaşlar. Arkadakiler de Elif'inkiler. En güzel hangisi siz karar verin. Beğendin mi Elif?
Evet.
Ben de beğendim gerçekten. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz.
Bye bye.
Kocaman öpüyoruz. Bay bay.